Beyaz bayrak kalktı, start verildi ve iki bin on iki yılı Marmara koşusu başladı. Koşunun liderliğini iç kulvardan yaptığı ataklarla Radikal Excellence almıştı ki ilk elli metre geçildikten sonra dıştan gelen altı numaralı White Ram temposunu yükseltti ve koşunun liderliğini aldı. İkinciliğe beş numaralı Tafka girdi. bin dört yüzü önde geçmişti White Ram ancak bin üç yüz geçilirken dıştan gelen beş numaralı Tafka'ya geçti bu kez liderlik. Tafka'ya koşunun temposunu ayarlıyor. Fark iki boy oldu. altı numaralı White Ram ikincilikte bin iki yüzü geçti. üç boy kadar geride. dört numaralı Radikal Excellence üçüncü sırada, onun bir buçuk boy gerisinde. Dış kulvarda izlediğim isim iki numaralı Duty Free, hemen içinde yedi numaralı Browser var. bir buçuk boy geride bir numaralı Aydemirhan. bir metre start yerini son sırada geçense üç numaralı Ergöz oldu. Son sekiz yüze yaklaşılırken beş numaralı Tough Guy bir boy farkla lider, altı numaralı White Ram ikincilikte. White Ram'in iki buçuk boy gerisinde dört numaralı Radikal Excellence son sekiz yüzü üçüncü geçti. Onun bir boy gerisinde iki numaralı Duty Free, daha sonra içeride yedi numaralı Browser. bir buçuk boy geride bir numaralı Aydemirhan yine son sırada. üç numaralı Ergöz sırasıyla koşuda son viraj dönüldü. beş numaralı Tough Guy düzlüğe de bir buçuk boy farklı altı numaralı White Ram'in önünde çıkmayı başardı. iki boy kadar geride dört numaralı Radikal Excellence üçüncülükte. Daha geriden iki numaralı Duty Free'nin ve yedi numaralı Browser'ın çabalarıyla son dört yüz metre geçildi. beş numaralı Tough Guy iç kulvara doğru kaydı. Bir boy farkla önde. Dışından dört numaralı Radikal Excellence, onun dışından White Ram, daha geriden Duty Free ve Browser da atağa kalktılar. Tough Guy yakalandı. İçinden gelen dört numaralı Radikal Excellence lider, dışında White Ram var. Onun dışından Browser'ın, Duty Free'nin çabaları son yüzde bir buçuk boy farkla Radikal Excellence önde, dışarıdan Browser geliyor. Radikal Excellence kazanıyor Marmara koşusunu. yedi numaralı Browser ikinci oldu. altı numaralı White Ram ve iki numaralı Duty Free'de üçüncülük için fotoyu birlikte geçti. dört numaralı Radikal Excellence Halis Karataş'la kazandı.